Merhaba arkadaşlar. Bir OyunTanem videosuyla da <coughs> bir OyunTanem videosuyla da berabersiniz. Ben Tolgahan. Ee, YouTube'da dolaşırken bu videonun olmadığını fark ettim. Belki de bu videodan sonra bu görürsem e, bir şey olmaz yine de, yani görürsem. Ee, yine çekeyim dedim. Bir sorun olmayacağını düşünüyorum. Ee, bu, bu videoda e, arkadaşlar kendimizi fırlatacağız birkaç yolla. Ee, şimdi oyuna girelim. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar malzemelerimiz T N T, e, redstone, button. Arkadaşlar ben stone alıyorum genelde. Ama siz istediğiniz bir bloğu alabilirsiniz. Yani ben genelde stone kullanıyorum. Ee, ve bucket. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıldığını gösteriyorum. Arkadaşlar şuraya bir, iki, üç, dört blok koyuyoruz. Pardon, ya da beş olsun. Yani o fark etmez ne kadar blok yapacağınız. Ama çok fazla büyük olmasın. Şöyle arkadaşlar eşit tutalım. Pardon, bir tane fazla oldu. Bu arada biraz kastı. Nedenini ben de bilem-, bilemiyorum. Arkadaşlar evet, üç, beş, beş yaptım buraya. Oraya da öyle. Sanırım. Neredeyse. Şuraya bir adet stone'u koyuyorum. Button'ı yerleştiriyorum. Redstone'u etrafına döşüyorum. Ki havaya her türlü yoldan uçalım diye. Evet. Her tarafa yerleştirdim. <clears throat> Ve T N T'yi her tarafa, etrafımıza, her yere koyuyoruz arkadaşlar. Biz bir orta blokta kalıyoruz. Bir şuraya, bir de arkamızda kalan yeri T N T ile dolduruyoruz ve ortamıza suyu koyuyoruz ve sonra düğmeye basıyoruz. Ateşli Felix ve Woo! Yani arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi bu da böyle bir icattı. Belki dediğim gibi videoları vardır ama ben yine de yüklemek istedim. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.